Esselamu Aleyküm değerli dostlar ve sevgili gençler. Bediüzzaman Said Nursi Hazretleri meşrutiyeti, cumhuriyeti ve demokrasiyi tarif ederken adalet, meşveret ve kanun hakimiyeti vurgusunu yapıyor. Yani cumhuriyet, demokrasi, meşrutiyet, bütün bunlar içerisinde meşveretin, kanun hakimiyetinin ve adaletin olduğu bir sistemdir. Dolayısıyla isimlerin değişmesiyle gerçekler değişmez. Bir ülke ancak hukukla yönetilir. Hukukun kaynağı ise kanunlardır. Kanunları uygulayacak olan kimdir? Yöneticidir. Yani yöneticinin vazifesi mevcut yasaları, kanunları, kuralları herkese eşit şekilde uygulamaktır. Ve insanların ihtiyacı olan yasaları da zaten Büyük Millet Meclisi, yani Meclis-i Mebusan dediğimiz meclisler yapar. Dolayısıyla yönetim bu şekilde olur. Kuralın olmadığı hiçbir yerde hiçbir gelişme sağlanamaz. Mesela bir evde bile ne vardır? O evin idare eden kuralları vardır. Aynı şekilde bir köy muhtar tarafından yine kurallara bağlı olarak idare edilir. Kuralın olmadığı yerde hiçbir ilerleme olmaz. Dolayısıyla okullar, kurumlar, devlet bütün kurallarla yönetilir. Onun için kanun hakimiyeti insanlığın tekamülü için, gelişmesi için, adaletin sağlanması için, hak ve hürriyetlerin temini için şarttır. Kanun ve kural hakimiyetini kim getirmiştir? İslamiyet getirmiştir. Nitekim Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam peygamber olarak geldiği toplumda kanun kural yoktu. Dolayısıyla anarşi ve terör hakimdi. Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam Cenab-ı Hakk'ın kendisine vermiş olduğu emirlerle ve yasaklarla kural hakimiyetini, kanun hakimiyetini tesis etmiştir. Nitekim biz namaz kılarken dahi bakın imama uyuyoruz. Fakat imam neyi yapıyor? Cenab-ı Hakk'ın emirleri olan farzları, vacipleri, Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın sünnetini ve namazı bozan şeyleri dikkat ederek namazını kılıyor. O kurallardan bir tanesini ihlal ettiği zaman cemaat onu uyarıyor. Diyor ki senin namazın olmadı çünkü namazın falan şart sebepten dolayı bozuldu. Filan kuralı ihlal ettin deniyor. Ve Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam Medine'ye geldiği zaman bir sözleşme yapıyor beraber. Müşriklerle, Yahudilerle beraber bir sözleşme yapıyor. Orada ortaya koymuş olduğu kuralları Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam uyguluyor. Bu şekilde Peygamberimiz yönetimi tesis etmiş ve anarşi ve terörü bitirmiştir.
Bu zamanda da öyle. Eğer bir ülkede kanun ve kural hakim olmazsa orada anarşi ve terör olur. Yöneticilerin keyfine göre yönetilirse orada istibdat hakim olur. Adalet gerçekleşmez. Meşveret olmaz. Dolayısıyla yönetimde esas olan nedir? Adaletin sağlanması için hürriyetlerin olmasıdır ve kanun hakimiyetinin olmasıdır ve meşveretlerin yapılmasıdır. Adalet bu şekilde sağlanır. Hürriyetin olmadığı, kanunların olmadığı yerde adaleti sağlamak imkan ve ihtimali yoktur. Onun için Pe- Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam İslamiyet'le insanlığa kanun ve kural hakimiyetini getirmiş, istibdadın her nevini ortadan kaldırmıştır. Bediüzzaman Said Nursi Hazretleri de bunun için gerek demokrasiyi, gerekse meşrutiyeti ve cumhuriyeti adalet, meşveret ve kanunda cemi kuvvet diye kanun hakimiyetini ifade etmiştir. Nitekim Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam kanun hakimiyetine o kadar önem veriyor ki kızım Fatıma'da olsa suç işlediği zaman mutlaka elini keserdim buyuruyor. Şimdi bu Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın kanun hakimiyetine verdiği önemi gösteriyor. Onun için bir ülkede yönetimin adil olabilmesi için hürriyetin olması, meşveretlerin yapılması ve kanun hakimiyetinin sağlanması gerekir. Hepinize hayırlı günler diliyorum.